Yalın gel, seni bir yere götüreceğim ya. Gel gel gel. Geliyor mu?
Evet.
Gel odama.
Geldim.
Gel. Bak şimdi yastığın altına bak, yastığın altında bir şey. Hay! Odamı kapat. Allah Allah Allah. Hadi gel yakala. Aha! Yakalıyor, sıkıştırdı beni. O zaman. Hadi. Gel yakala. Ana. Çıkıyorlar. Tam bir susi baka. Bak burada da kedimiz var. Güzel kedimiz. Neyse. Geldi. Neyse hadi ben kapatıyorum.